Bir adam piyango biletiyle 5 milyon dolar kazandı. Tam sevinç çığlıkları atacakken arkasından en yakın arkadaşı John tarafından sertçe itildi ve çatının kenarından aşağı uçtu. John hemen merdivenlerden inip bileti aramaya başladı. Sonunda köşede buldu. Tam eğilip alacakken yere düşen adam, Jack, aslında ölmemişti. Birden ayağa fırladı ve elindeki bıçakla John'un ayağını derinlemesine kesti. John yere yığılırken Jack yerden demir bir çubuk kaptı ve tek bir darbeyle arkadaşının kafatasını ezdi. John yerinde öylece kala kaldı. Nefes almıyordu artık. Jack cesedi sürükleyerek apartmanın yanındaki kamyonetin kasasına attı. Sabah şoför geldiğinde ceset çoktan şehir dışına taşınmış olur diye düşündü soğukkanlılıkla. Sonra sakin sakin çatıya geri döndü. Gün ağarmasını beklemeye başladı. Ama plan tersine döndü. Kamyon şoförü gece yarısı beklenmedik şekilde geri geldi. Kasanın kapak kilidinde zorlama izleri gördü. Meraklanıp açtı. İçerideki cesedi görünce korkudan çıldırdı. Etrafta kimse yoktu. Panikle kamyonu çalıştırıp kaçmaya karar verdi. Tam Jack'in istediği gibiydi. Ta ki şoför, korkudan aklını yitirmiş halde, kamyonu doğrudan Jack'in apartmanının önüne kadar sürene dek. Jack yüreği ağzında pencereden baktı. Şoför cesedi kamyondan indirip apartmanın çöp konteynerına fırlattı ve gaza basıp kayıplara karıştı. Jack'in yüzünde hafif bir gülümseme belirdi. Telefonu aldı ve polisi aradı. Alo, çöp konteynerında bir ceset var. Galiba cinayet. Ertesi gün markete gitti. Tezgahtaki görevliye, John'un her zaman aldığı türden bir kazı kazan bileti istedi. Görevli arkasını döner dönmez Jack bileti, John'un kazanan 5 milyonluk biletiyle sessizce değiştirdi. Sonra sevinç çığlıkları atarak kasiyere gösterdi. Bak, ilk defa aldım ve 5 milyon kazandım. Kasiyer kaşlarını çattı. Garip. John yıllardır her gün aynı bileti alır, bir kuruş bile kazanamamıştı. Sen ilk seferinde 5 milyon vuruyorsun ha? Jack gülümsedi, omuz silkti. Şans işte. Ama kasiyerin gözlerindeki şüphe hiç kaybolmadı.